Osmanlı tebaasına diyor ki zaten üç büyük din var Osmanlı toprakları üzerinde. Bu malum İslamiyet, Hristiyanlık, bir de Yahudilik. Yahudiye ve Hristiyana, hatta diğerlerine de diyor ki kilisenize gidin, orada bir teşkilat kurun, bu yargı teşkilatı olsun, bir problem olduğu zaman oraya git, istersen de bana gel diyor.
Hı.
Ben de seni muhakeme edebilirim. Kimle problemliysen gel davayı bana intikal ettir. Belli bir harcırahı vardır, yatırırsın. Sonra burada muhakemeye tabi tutulursun. İslam anlayışına göre hakkını alırsın. Orada da kendi dinine göre alırsın. Ve Yahudiler, Hristiyanlar ekseriyetle İslam mahkemesini seçmişler. Şer'i şerife göre muhakeme edilmek istiyoruz demişler.
Hı.
Harcırahı bir defa ucuz, ikincisi daha adil.
Daha adil.
Bence paraya da fazla bakmıyor o insanlar. Onlar öyle şeylere pek bakmaz.
Adaletin peşinde yani.
Bence adaletin peşindeler.
Bence de.
Yani Osmanlı mahkemesinin parası aynı da olsa, daha da fazla olsa bence yine buraya gelir. Ben de olsa böyle yaparım. Ya bakarım 10 kuruş fazla veririm, adaleti alırım diye düşünürüm. Bu adamlar da öyle yapıyormuş. Osmanlı mahkemesine gidiyormuş. Muhakemeden sonra müsterih olarak ayrılıyormuş. Hatta belli bir yerden sonra Hristiyan hakimler, Yahudi hakimler Osmanlı'ya müracaat etmişler. Ya bizim milletten olanların davasına bakmasanız olur mu diye. Ama Osmanlı demiş ki ben onları zorla getirmiyorum ki. Ben onu kapatamam.
Hı.
Sen kendine bakman gerektiği yerde gelip bana diyorsun ki ya siz bakmasanız olur mu?
Hı.
E kendine bak, kendini düzelt. O zaman zaten sana gelir.
Evet.
Böyle bir hadise. Şimdi az evvel Fahri bir hadiseden bahsetti.
Hı.
Devlet hakkı dağıtamayınca bu defa vatandaş hakkı başka kanallardan temin etmeye çalışıyor.
Tabii. Evet, evet.
Ama o zaman bu defa da gayrimüslim bile doğrudan sana geliyor.
Şimdi bu bahsettiğim mevzuyla alakalı ben başka bir misal vereyim. 18. yüzyıllarda, tamam mı? İsrail Yahudi bir tarihçi, Osmanlı tarihçisi aynı zamanda. Bu adam bir çalışma yapıyor. 18. yüzyılda Bursa mahkemelerinin verdiği kararları inceliyor, tetkik ediyor. Kimler? Mesela gayrimüslimlerle Müslümanların mahkemesini tahlil ediyor. Kadınlarla erkeklerin o mahkemesini tahlil ediyor. Bir şey daha vardı. Ne? Onu hatırlayamadım ama. Bir de yine 18. yüzyılda Amerika'nın New Haven diye bir kenti var. Orada işte siyahilerle beyazların birbiri arasındaki münasebetten kaynaklı mahkemeler tahlil ediliyor. Kadın erkek münasebetinden kaynaklı mahkeme kayıtlarına bakılıyor. Bir de kölelerle hürler arasındaki o münasebetten kaynaklı mahkeme neticelerine bakılıyor. Osmanlı'da gayrimüslimlerin kazandığı mahkeme oranları, ondan sonra kadınların kazandıkları oran ve kölelerin hür vatandaşlara göre kazandıkları oran ne biliyor musunuz? %70 civarı. Yani %70 gayrimüslimler kazanıyor, %70 kadınlar kazanıyor ve %70 köleler kazanıyor. Amerika'nın New Haven kentindeki yapılan o çalışmada tahliller neticesinde %75 oranında beyazlar kazanıyor, %75 oranında Hürler kazanıyor, yine %75 oranında erkekler kazanıyor.
Güçlü.
Bakın aynı yüzyılda yaşanmış.
Zengin ve güçlüler.
Aynı yüzyılda işte Amerika'nın bir kentinde yaşanan vaka ile işte Osmanlı coğrafyasında yaşanan, Bursa'da yaşanan olaylar, yani mahkeme tehditleri.